Bu arada Wrathgate'deki o kapışma da gerçekten şeydir. Yani Blizzard'ın oyun tarihindeki en önemli hikaye anlatma şeylerinden biridir o. Bolvar Fordragon ve Saurfang. Onun bak çocuğun adını hep unutuyorum. Onlar baba oğul. Wrathgate'in önüne gelip Lich King'e meydan okudukları şey. Alliance'da Horde'un birleşip. Ama her ne kadar Sylvanas benim haberim yok diye daha sonradan hep böyle Garrosh'tan güven oyu istemesine rağmen işte Undead'ler, Forsaken'lar hem Horde'a hem Lich King'e aynı zamanda. Çünkü onların o hale gelmesinin nedenlerinden biridir Lich King'de. Hatta o şeyleri, Lich'leri yağdırmadan önce de işte bizim unuttuğumuzu mu zannettin, bizim affettiğimizi mi zannettin falan diyor. Onları söylerken onları Lich King'e söylüyor. Hatta Lich King de bunu anlıyor. Sylvanas'ı ortada görmemesine rağmen Sylvanas diye soruyor ona. Halbuki o şeyleri yağdıran da işte o adamın adını da hep unutuyorum. Putricide bilmem ne. Geçen gün Hearthstone yayınımda da adı aklıma gelmedi. Ve yani aslında o çok ağır bir şey. Lich King'e savaş açmasının yanında kendi ırkında yani kendi müttefiği hortların da bir sürüsünün ölmesine neden oluyor. Hatta işte savaş meydanında kalıyor şey. Saurfang. Saurfang'in oğlunu esir alıyor Lich King. Hatta Lich King raid'inde en son raid'de gemi fight'ından sonra savaştığımız boss Saurfang'in oğlu işte. Wrathgate'de ölen ve bedeni Death Knight olarak diriltilen Saurfang. Sonra Garrosh Sylvanas'tan hesap soruyor. Ondan sonra işte Sylvanas da böyle bir şeyin olduğunu bilmediğini falan filan söylüyor ama tabii bir güven şeyi sarsılıyor. Hatta şey derler yani Pandaria'daki Garrosh'un kafasındaki o hordu sadece orklardan oluşturma isteğinin temelinde de bu yatıyor derler. Hatta ve hatta Undead'lerin Silver Pine Forest'taki şeyinde questlerin birinde işte Sylvanas şey yapıyor.
Bir diriltme ritüeli yapıyor. Garrosh'u çağırıp gösteriyor. Bak diyor, benim böyle böyle bir özelliğim var diyor. O da şeyi soruyor. Senin Lich King'den ne farkın var ki diyor Garrosh'ta Sylvanas'a. O da diyor ki isn't it obvious, yani açık değil mi diyor, ben diyor Horde'a hizmet ediyorum falan diyor. Mesela orada bir şey yapmak zorunda hissediyor kendini. <laughs> Açıklama yapmak zorunda hissediyor Sylvanas. Niye? E Wrathgate'den dolayı yani. Hatta o Wrathgate'de işte Saurfang'in oğlunu öldürdükten sonra bir sonraki boss fight'ına hemen biz tabii koştura koştura gidiyoruz. Orada da Lore'dan falan haberimiz yoktu. Sonralardan okuyup öğreniyoruz onları. Saurfang'in babası geliyor. Oğlunun cenazesini almaya.
Off I go then.
Onun şeyi biliyorsunuz. Muradin Bronzebeard var. Gemi fight'ında Alliance kuvvetleriyle birlikte olan. O izin vermiyor. Hayır diyor, geçemezsin diyor. Geri yerine dön diyor. O sırada Jaina ile kral geliyor. Diyor ki yas tutan bir babanın önüne geçilmez Muradin diyor. Şey yap diyor. Çekil aradan diyor. Kralın emrini alınca Muradin geri çekiliyor. O da teşekkür ediyor. Size neden işte böyle saygı duyduklarını anlamış oldum falan diye. Hatta şey diyor işte Wrathgate'deki kapışmada diyor oğlunuz diyor ben orada değildim ama diyor kral orada savaşta bulunanlar bana söyledi. Hani kahramanca öldü. Bir kahramanca gömülmeyi hak ediyor cenazesinde falan diye şey yapıyor. Hatta böyle sesi kısık kapalı ya da azsa orada bir Jaina'nın ağlama sesi geliyor sonradan işte daha o profesöre falan gittiğimizde. İşte ben kralımla gurur duyuyorum falan filan diyor, böyle ağlıyor bilmem ne. Yani çok dokunaklı bir sahnesi var oranın da. Yani Wrathgate o yüzden şeydir yani böyle bir nasıl diyeyim bu oyunun mihenk taşı bir sinematiktir o.